İçin var mı kehanetler? Türkiye'de eticaret iki bin yirmi.
Ee,
İstiyorsanız Cem Bey'den sonra tekrar gelebilirim buna.
evet, bir, o kehanet düşüneyim biraz.
Pa- pas, pas alın.
<laughs> Aynen.
Peki tamam, okey. Cem Bey o zaman
Yani e-ticaret üzerinde yani çok benzer şeyler. Yani tabii zaten hepinizin bildiği şeyler. Bize de tabii ki mobile shopping, mobile payment vesaire yine her zaman için şey yani top, e, yani en önemli öncelik önem sırasında olan şey. Yani bu bizim işte başladığımız iki bin on dokuzda A I Machine Learning konusu özellikle Mor, Morhipo, Morpes'i, işte Hopi'nin Hopi'si bütünüyle ve de işte o çalıştığımız A I, e, firmalarıyla o dediğiniz yani işte personalization for win falan gibi yani gerçek anlamda, e, Cem Özey'in Morhipo'su olması yani ve bunun özellikle app tarafında, mobil tarafında olması, e, birinci öncelik ama tabii bu gerçekten zor, çok fazla yatırım isteyen ve çok ciddi konsantrasyon isteyen de bir konu. E, bu konuda çalışmaya devam edecek. Yani inşallah sonuçlarını alırız. Yani gerçekten ufak denemeler yapıldığı vakit, e, o bahsettiğim gibi yani müşterinin, e, frekansının bir anda üç katına artması, e, yani loyalty ve personalization'la ve yani bunun esasında çok daha ileri boyutlara gidebilecek olduğunu bilmek, yani bunu gerçek anlamda layıkıyla yaptığınız vakit yani bambaşka bir deneyim yaşatıyorsunuz esasında müşteriye. Bu gerçekten çok önemli. E, lojistik tarafı çok çok önemli olacak. Yani biz gerçekten, e, yani aparelciler olaraktan, e, esas konu hizmet. Yani nasıl siz bir mağazaya girdiğiniz vakit hizmeti almak istiyorsunuz, işte kasada işinizin çok hızlı bitmesini istiyorsunuz, oradaki servis personelinin size çok iyi destek olmasını istiyorsunuz. Biz de yani depoda bunu daha da zenginleştirmek istiyoruz. Yani depomuz esasında bizim mağazamız. Yani orada ürünü toplayan, paketleyen ekip, yani esasında mağazadaki satış personeli ve, e, şeyde kasa, yani, e, kargo işi de esasında işin kasası. Yani bir an önce çıkıp o ürüne sahip olmak istiyorsunuz. Yani burada, e, biz tabii HepsiJet'le, e, üçüncü seneye giriyoruz. E, yani HepsiJet'in performansı bizim için çok önemli oluyor. Yani ne kadar özellikle bizim vurguladığımız müşteri için Apparel'de işte bu same day delivery, işte randevulu teslimat, ertesi gün teslimat, yani bu ne kadar İstanbul'da, İstanbul dışında yaygınlığın, yaygınlaşıp ve başarılı performans gösterdiği takdirde biz onun geri dönüşlerinde çok olumlu alıyoruz müşteriden. Yani işte buradaki o dağıtım ağındaki partnerlik tabii ki bizim önceliğimiz. Yani sadece artık Morhipo için değil, biz onu Boyner nokta com için de, e, hayata geçireceğiz. O da çok çok önemli bir e, şey olacak e, bizim grup adına. E, genel anlamda e, konsantrasyonumuz bu. Yani oyun planı iki bin on dokuzda esasında kurduğumuz ve anlattığım oyun planına devam edeceğiz gözüküyor. Tabii ki fırsatları e, her zaman için kolluyoruz ama yani konsantrasyonumuz her zaman olduğu gibi tekrardan müşteriye en şık, en güzel ürünleri en şık şekilde paketlenmiş, zamanında tertemiz ulaştırıp o, e, güzel deneyimi yaşatmak ve sürekli bizi ziyaret edip ne var ne yok ondan sonra ve tabii ki o deneyimin defalarca siparişe dönüştürmelerini yaşatmak olacak. E, iki bin yirmi özetle bizim açımızdan bu. Tabii ki şey yani bu koşullar altında, yani makro koşullar olduğu vakit işte ona göre tabii ki yine esnek bir şekilde davranmaya çalışacağız. Ama umarım yani iki bin yirminin makro koşulları tabii ki yani iki bin yirminin o şeylerde internette dolaşan yirmi yirmideki <laughs> şey gibi olumlu ve güzel olur diye umut ediyoruz biz de.